Sızın yâr bana, senden gayrısı ayar bana. Senin tesellini yitirdiğimden beri elimden ayrılıklar tutuyor. El ele dolaşıyoruz terk edilmiş sahilleri. Acıların canı yanıyor adını anınca, susayım diye yalvarıyorlar. Yaralar senin susuşunla yaralanıyor. Bir söz umuyorlar dudağından merhem olur diye. Bir bilsen ne kadar zamandır kapımda bekleşiyor unutuluşlar. Bir yol bizi de hatırlasın diyorlar. Geceleri sokak lambalarının loşluğuna sığınıp birbirlerine sarılıyorlar ama yine de çok üşüyorlar. Bir sabah gelip yüzlerini tek tek öpüp okşarsın diye umuyorlar. Bir de evden kaçmış mutluluklar var. Hala sığınacak bir köprü altı arıyorlar ama gözleri aydınlık pencerelerin önünde, belki, belki sen ekmek verirsin diye bekliyorlar. Umutlar var hemen aşağı mahallede. Gecekondu yapmışlar kendilerini. Köylerini bırakmışlar. Kalplerden sürülmüşler. Gelirsin diye yolunu gözlüyorlar. Yolları sorma. Onlar hepsinden perişan. Sevgilinin köyüne dolanmak için can atıyorlar, kıvranıyorlar ama nafile. Sen olmayınca yollar, yollar da yolda kalıyor, ayakları taşa dolanıyor. Neredesin ey yar? Sensiz ayrılık bile ayrıldı sevdiğinden. Sensiz hüzün de mahzun oldu. Sensiz şiirler yarım kaldı. Dudağa değmedi. Sadece bir fısıltı bekliyorlar. Heceler senin elinden tutup şarkılara sokulmak istiyor. Haberin vardır ey güzelim. Burada kuşlar yuvaya uçmuyor. Gurbet bile gurbete düşüyor. Adının geçmediği yerde bahar geldiğine pişman oluyor. Gözün yaprakları kuruyor. Sensiz ayrılık bile ayrılık olmuyor. Kavuşmak bile kavuştuğuna kanmıyor. Sensiz ne seven sevebiliyor, ne sevilen sevildiğini biliyor. Sensiz sözler boşluğa düşüyor. Sensiz kalem kağıda dokunmuyor. Sensiz dudak dudağa değmiyor. Sensiz ne sevda seviniyor, ne veda üzülüyor. Sensiz hüzün bile yüze gelemiyor. Acılar, acılar utanıp kuytulara saklanıyor.